Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Etkinliğimiz başladı. Etkinliğimizdeki hedefleri inceleyelim. O sırada da yaratıkları keselim ortadaki. Etkinliğimize hedeflerimizi açtık. Bismillah yaptık. Şöyle bir latanyumlar haritaymış. Bunları hemen kesmemiz lazım. Sarı beslemem bitmiş ya. Olamaz kardeşim. Nasıl bitersin? Böyle bir besleme atalım. Hasarı vura görevi var. Latanyum var. Onu vuralım. Aha. bir iki yapamıyorum. Çünkü saldırı tuşu kapalı mı? C T L ne yapamadım ki ben? Tuşum bozulmuş. Tuşlarım niye bozulmuş ki? Geri al diyelim böyle. Allah Allah. Tekrardan oyuna bağlanalım. Olur böyle şeyler. Hayır, üç D değil. üç D değil. üç D. Şimdi sesler de açılacak. Oh my god. Ay, a- Şimdi bu değil, bu değil, bu değil. Bunlar hiçbiri. Evet beyler bayanlar. Bak, bütün müthiş sesiyle baş başasınız. Böyle sabitleri kurtulduk onlardan. Liderlikler açık çekelim bu videoyu. Şekil olsun. <laughs> Özlemişsinizdir. Rütbe atlamışım lan. Oğlum ban yemiş galiba birileri gene. Haritadaki yaratıkları keselim direkt. Direkt yapıştırıyoruz. Aa, her şey sıfırlanınca tabii bir iki tuşla sıfırlandı. Kapatalım. Kesiyoruz. Boss çıkana kadar yaratık keseceğiz. Ölümsüz birlikte yazıyor zaten bak. otuz bir tane yaratık kestikten sonra zaten on altı tane kaos parçası verdi örnek. Diğer yaratık da aşağımızda. Yaratıkları temizleyelim hemen. Etkinliğin başındayken girmeniz daha avantajlı şu an. Mesela kimsenin haberi yok. Tıkır tıkır hem kaos parçası bak hem sarı roket de veriyor. Ondan vermiyorsa diğerinden veriyor. Böyle böyle veriyor yani. Sol altta bir tane varmış mesela. Hemen gidip keselim. Bayağıdır şey oynamayınca millet yapıştırmış tabii gene haritada. Haritaya botlar hakim maalesef. O yüzden diyorum ki başta erken saatte girin direkt. Oğlum on altı G G bak. Bunda da G G kasabilirsiniz bu arada artık. Boss çıksın da şu boss'u keselim. Hem yüksek puan kasalım. Hedefleri de ondan sonra şey yapalım. Biraz nasıl kesileceğini gösterelim. Ben alt haritada kesmiyorum şu an. Yukarıda haritada kesiyorum. Parça olarak daha avantajlı kalacağız çünkü. Aa, dibimize çıktı. Yakalım. Ah yakalım. Cık. Kaçmaz benden ya. Kestik. on dört tane kestikten sonra da şeyimiz çıkacak. Boss'umuz bizlerle olacak. Bot var arkada kesiyor ya, ondan dolayı ön tarafa gidiyorum. on iki tane kestikten sonra da boss'umuz çıksın, bir keselim.
Halledelim hemen. Serisinden. Aha. Abi onu da yakalasaydım iyi olacaktı. Şöyle buna vurduk abi, tertemiz. O hiçbir şey atmadı mesela, ilginç bir şekilde. üç taneden sonra da yaratık çıkacak. Boss'u hemen yakalamamız lazım. Güzel parça atar büyük ihtimal. Boss çıktı iki tane. Hemen yakaladılar boss'u ya. Vicdansızlar. Neyse, boss'ların ikisi de ayrı ayrı yaratıklar biliyorsunuz. Biri kaos parçası, biri Sitius parçası veriyor. Bunları hemen keselim, aşağı gidelim sonra. Hangi parça lazımsa onu kesiniz yaratıkta. Ne kadar caz yaptı ya. Bana kutu düşmediyse yuh. İyi güzel. Alttakine yaratığa yetişmemiz lazım. Ne verdi? üç yüz on tane kaos parçası verdi. Mükemmel. Bunu da güzel yakaladık bu arada. Hemen yapıştıralım. Haritalar tabii canlanmaya başlamış bu arada. Güzel. yüz, üç yüz elli Polycom ne ya? Vallahi billah. Darkorbit Report ya. Bunu da keselim. Mükemmel. Aldık bunu da. Oh. Yavaş roket verdi. kırk yedi tane. beş tane sarı roket verdi. Vurdum. Okeydir zaten. Sıkıntı yok. Yani gördüğünüz üzere de etkinlik aslında güzel parça veriyor direkt. Şimdi gelelim hedeflerimize. Hedeflerden bakalım bitirdik mi hatta. dört tanesi bitti bile. Etkinlik çok hızlı bitiyor. Hasarı vura var zaten. Zaten yaratıklarından yok et görevimiz var. Onları basit alt haritada kesersiniz, tek atarsınız. Her haritanın zaten düşük oluyor. Bosslara hasar verme görevi var. Hasar uğra var. Parça topla var. Parça toplar da hızlı bitecek galiba. Etkinliğimiz aslında kısa sürecek. Bir latanyum kesmek biraz uzun sürecek. Ee, parça topla, parça topla, latanyum, savaş pesi tamamla. N P C'lere hasar ver. Abi çok basit görevler. Gidelim şimdi B L'de bir vururum yaratıklarından. Görev biter. Rastgele oyuncularda hasar ver görevi var. Aslında bir videoda bitirebiliriz bunları. Biraz görevlere devam ederken biz ne yapalım? Ne yapalım? Alt haritaya gidelim bence. Herkes alt haritada fazla insan olmaz. Hem tek atarız. Bosslardan da garanti ödül alırız. Öyle düşünüyorum. <laughs> Amin. Amin. Şimdi atladık oraya. Tık. Şunu da yapalım. Şöyle üç tane de buradan besleyelim. Şöyle bir atlarken bu olsa bir şey olsa. Ha böyle besleyelim bakalım, belki olur diyeceğim. Nerede o günler? Bizde o şans nerede? Alt haritaya geldik. Atanyum. Şimdi kestiler bu boss'u. Alt haritada fazla parça vermeyebilir ama tek atıyorsun. Sıkıntı orada işte. Güzel bir tek attığın için hızlı hızlı dolaşalım. Herkes tek atıyor. <laughs> Herkes tek atıyor. Mesela burada da X üç kasılıyor mesela işte. V R kasılıyor puanı. Job mermisi verdi. Ama mermi dolduracak yani gemiyi. Bak iki etkinlik arda arda geldi. Çok iyi oldu bence. Bak G G'yi kastınız bu etkinlikte de sınırsızca mermi kasabilirsiniz bu sayede.
Yukarısı daha mı hızlı sanki? Burada şu an adam olmadığı için biraz yaratıklar yavaş ilerliyor galiba. Parça sekiz sekiz ikisinden de veriyor orada. <laughs> Üst kata göre. Boss parçası verdi gene on tane. Ama Latanyum hızlı keseriz burada. Ondan dolayı buraya geldim aslında. Yani bunun kesme görevi biraz uğraşacak. Çünkü beş yüz tane kesmek kolay olmayacak. O yüzden buradaki yaratıkların zaten çoğunu biz keseriz. Amaç görevleri hızlı bitirmek. İrsel, oğlum irsel açıkken daha seksi oluyor. Yani görev için X iki haritasına gidin ya da X üç, X dört haritaları okeydir. Büyük haritalarda da boss kesersiniz zaten. iki üç güne kalmaz, kimse kalmaz haritalarda. Görevler dediğim gibi büyük ihtimal bu görev bir iki saate tamamlanmış olacak benim tüm görevler. Modülleri de beraber açarız gene. Tek atıyoruz yani, hiçbir şey yok mesela. Kebap. Kimse de yok haritada. Nice bir şekilde seriden hallediyorum. Bosslar da benim bence. Dediğim gibi ilk etkinliğin ilk iki üç gün, ilk günü hatta yapmanız lazım. Yoksa işiniz çok zor. Normalde hep etkinlik başladığında bir sıkıntı olur. Reset falan gelecek diye. Görevler saymaz falan. Sonra direkt saymaya başladı mesela. İlginç. DarkOrbit o sorunu çözdü herhalde. Şu tarafa gidelim biraz daha. sekiz oldu. Habire kesiyoruz. Güzel. Kişi var burada en azından kesen yaratık. En azından bir kişi kesiyor falan. Başka kesen yok mu lan? Niye yok kardeşim başka kesen ya? Ha, burada bir tane varmış. Bakalım bakalım Demet Akalın. Kardeşim etkinlikler ardı ardına gelmiş, çok nice oldu bu arada. Herkes için bence sevindirici oldu. G G kaç G G'de bitirdiniz? <laughs> Bakalım. bir milyon G G yapan var mı? Uçan var mı baya? Şu hedef kaç oldu bak merak ediyorum. Tüm haritayı biz kestik zaten ya. Haritanın çoğunu biz kestik kardeşim. kırk altı olmuş yani mesela böyle. Kısa bir sürede kırk altı tanesini biz kestik. İki işi bir arada kesemiyor adamlar. Allah affetsin. Ben şey kaos puanlarına bakmıyorum. Kaç puanım oldu? Bakalım onlar olmadı. Üst sırada da aldık zaten bayağı bir. Güzel, dört yüz dört yüz kasmışız bile. Zaten kaos puanları bol bol olacak herkeste büyük ihtimal parçası.
İşte vurmaya çalışıyorum ki başkası kapmasın. on yedi oldu, on altı. İkisinden de büyük ihtimal parça alırız yaratıkların. Hop, şunu da keselim şöyle. Bunu da kestik. Mükemmel. Altımızda da varmış. Oo. Mükemmel, mükemmel. Ufak bir lag var oyunda galiba. Olsun. Sıkıntı yok. Oyun şu an akıcı gayet bence. Üç boyutlu gelesim geldi oyuna bir anda. Neyse. Kuşumuz da ötüyor. Sesi geliyordur. <laughs> Kuşumuz ötüyor. Oğlum bu yaratıkları kim nereye götürüyor? Ya çok tersleme çıkmadım ikisi de. Şimdi alta bir tane güçlü gemi gitse bedava. Vallahi billahi ya. Neyse şu yaratığı hemen keselim. Dayanamaz zaten bize. Hemen hallederiz şimdi. Hemen tek yedi. Fazla parça vermez. Ama en azından şey olur. Ne vermiş? yirmi dört kaos parçası vermiş. Allah bereket versin. Şunu yetişirsek daha güzel olacak. Ama üst haritaya gideceğim bu gidişle. Çünkü kaos parçası kasmamız lazım. Oo, burada da bayağı gemi oldu bir anda. Sesimi duyan geldi galiba falan. altmış dört Parvus parçası verdi. Okey, güzel. Bunları tek atıyoruz, o güzel sadece. Görevimizden bir tane var mı bakalım. Hasar uğra görevi şöyle bitirelim onu ya. Bakayım. Kalkan mayını atayım. Kaç bu? beş buçuk milyon mu? Öyle bir şey galiba. Bakalım ne olacak. Patladı. Aynen iki yüz elli bin falan yedi zaten. İşliyor göreve de. Mayınla da hasar uğra görevini bitirebilirsiniz yani. Hiçbir şey yok. Halkaya geçip kamufle varsa kamuflemizi alalım diyecektim. Yokmuş. Şu irisleri biraz daha uzağa alıp, alıp geri çekmek olsa. Aha. Çağrışım cipi veriyormuş ya. Veri parçası sandım yanında. Diyecektim, Orkusu da alalım hemen tasarımını. Kalkan hadi fullense inşallah. Kardeşim ya niye sıkıyorsun? Bak, hasar vermem gereken uzaylı görevi de bitecek. İkisine de az aynı vurmuşum zaten. Hemen bir milyon oldu. Güzel. Adamlar kesemiyor. Çok yavaş kesiyor herhalde. Bosslar su gibi gidiyor. Bunlar kesen yok. Sadece boss kestiriyor millet. Millet bitirdim yoksa görevleri ya. Ama burada bitirmişiz zaten. Etkinlik şu an başlayalı bir otuz beş dakika falan oldu. Biz bile yetmiş bir yaptık. Siz niye hazır bitirmeyesiniz ki, değil mi?
Hedefler dediğim gibi basit. Alt haritaya gelin. Natanyumların görevini bitirin. Ya da etkinlik uzun zaten, istiyorsanız üst tarafı da bitirebilirsiniz. Haritada bayağıdır önce Leno falan görmüyorduk. Son zamanlarda Leno'lar olsun, alt haritadaki oyuncu sayısı olsun, gayet artış var. Sevindirici. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Burada ne yapıyorsun ya? Kırmızı demon tasarımları bunlar. Demonlarını da almış adam gelmiş geziyor buralarda ya. Şöyle gidelim biraz daha. İlk yüz tane bitirelim bari de. Ondan sonra birleştirdeki ödüllerimize bakalım. Ondan sonra baştan etkinliğimizi bitirelim. Bım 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 bım. Şöyle de tak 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 keselim. Yapıyoruz bu sporu be. Kesiyoruz. Tadında. Bence etkinlik tadında yapmışlar hedefleri falan. Herkes bu fırsatı kullansın diye bence. Evet. Biraz kestim. Videoyu hızlandırmak bakımından. Biliyorum sıkılmıyorsunuz videolarda ama olsun gene de yani. Ee, az kaldı. Görevler zaten hepsi hasar vuru görevi falan basit zaten. üç tane de keselim. Ondan sonra birleştirimize bakalım. Bakalım birleştirimizde ne gibi hediyeler geldi. Bu etkinlikte bol bol modül alacağız gibi gene bedava. Ama inşallah bir şey çıkacak içinden. Umuyorum. Amin. Görevlerden biri daha bitti. Güzelce. Şimdi birleştirimizi açalım. Biraz oraya göz geçirelim. Zaman sınırlı diye açalım. Hı. Polikonlar var. Bunlar boş, şu an almaya gerek yok. Ee, ondan sonra hız patlaması gelmiş. Ondan da bir tane alınıyor. Bunları alırız zaten. otuz ekstra da basit. beş bin beyaz demiş. Okey. Şunları da boş verelim. Cam malzemesi mi? Bu da sınırsız demiş. Ama bunlar mayın değil mi? Boş. N P C falan sınırsız alınabilir. Bakayım nerede olacak onlar sınırsız. Modüllerimiz var. En önemlisi bunlar. Bunları zaten kaçırmayın abi. Zaman sınırlı bunlarda. Habire sarılar şeyler her renkten var. Ondan sonra tabii ki tasarımları da herkes alır. Spectrum Plus'ları. Belki sırlarında var. Bunları beleşe vermişler arada. Bu puanlar çok rahat bir şekilde kasılır bu arada. Zaten bende çoğu var. Job demişler. Bu lazer sadece bir kez kullanılır. Bunu niye alamıyorum ben? Almadım ki daha. <laughs> İlginç. Olur böyle şeyler. Demek ki seviyem şey yüksek kaldı. Evet, baktığımız gibi dediğim gibi tasarımları beleş puanlarla alınabilir. Kenarda dursun. Evet, alırsınız gemiyi. Tasarımlar da mühim. Sonuçta ileride para ver alınacağını ya da etkinlik gelmez falan diye.
O yüzden tasarımları en sona saklayabilirsiniz. Her şeyi alın başta. Modülleri alın başta. Sonra yavaş yavaş antin kuntin, çünkü bu parçaları harcayacak bir yer bulamayacaksınız. Keşke şu beyaz sınırsız olsaydı mesela, alsaydık istediğimiz gibi. Etkinlik o zaman daha güzel bir etkinlik olabilirdi mesela. İşe yarayan bir lazer içinde olsa en azından şu job lazerini bence bir sınırsız yapmaları lazım. En az bir on kere almamız lazım. Job lazeri kardeşim sıfır buçuk vurdum değil mi bu? <laughs> Bundan beyaz bari kısın kıs. Dediğim gibi bak şu iki tasarım mesela aynı grupta değişik renkte olması lazım. Yani gemi fark etmez mesela. Bu varsa mesela örnek. Ne diyor bak mesela. Tutsak herhangi bir tasarımı ile şu tasarımla mesela aynı grupta mesela bu özellikleri aktif oluyor. Bunların sonra ne oluyor mesela? Öyle oluyor yani. Bunların özelliği aktif olması için karşı amor tasarımı olması lazım mesela ya da Paiso, Paishi mi ne öyle bir şey bir tasarımda olması lazım. Karşılıklı yani iki gemi farklı tasarım bir grupta olması gerekiyor. Şuradan da şuna tek atalım. Gelmiş yanımıza kadar bedava yollamayalım. Dediğim gibi ilk şey başta modülleri alın ki belki güzel şeyler çıkar inşallah. Ne yapıyoruz? Etkinlik herkese hayırlı olsun. on gün falan sürmez büyük ihtimalle. üç güne herkes zaten etkinliği bitirmiş olur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki de Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Discord'umuz gün geçtikçe büyüyor. Yakında bin kişi olacağız inşallah. Haydi bakalım, görüşürüz.